Hareket. İyi hadi bakalım o zaman. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini Türk Cumhuriyeti'ni ilerlemez muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici ve olacaktır. Bir gün istiklal müdafaa mecburiyetine düşersen vazife atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitine düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok daha müsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyeti'ne karşı edecek düşmanlar bütün dünyada emrihal görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cevren ve hileyle aziz bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir bir işgal edilmiş olabilir. Bütün bu, bütün bu daha elif ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hiyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin yazdığı emelleri edebilirler. Millet sahru zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı. Işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazife Türk istikbal ve cevaben söylediği sözleri tüm okul olarak hep beraber söyleyelim.